Dün açılışı törenle Balıkesir Küçük Sanayi Sitesi fuar alanında yapılan Balıkesir 2. Tarım ve Hayvancılık Uluslararası Fuarı'nda tarım ve hayvancılık, tohum, seracılık, zeytin, zeytin işleme teknolojileri, süt endüstrisi, tavukçuluk ve su ürünleri firmaları stand açtı. Uluslararası Balıkesir 2. Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın açılış törenini görüntüleyen KRT Haber'den Hakan Küçükakman, fuarı gezmeye gelen Balıkesirliler ve fuarda yer alan katılımcı firmaların yönetici ve yetkilileriyle röportajlar yaptı.
Fuar yeni başladı ama çok kalabalık. Oldukça güzel gidiyor. Gelecek günlerde herhalde daha bir kalabalık artacak. Memnunuz şu an. Biz de böyle bir profesyonel bir firma bekliyorduk karşımızda ama maalesef amatör bir iş yapıldı. Herhalde bir daha katılmayız böyle olursa.
Fuar 20 metre kapalı alan diyorlar. 450 katılımcı varmış. Kuran arkadaşlar biraz önce bahsetti. Yalnız şu bir gerçek, işte görüyorsunuz Balıkesir'de kalıcı bir fuar alanı yapmanın zorunluluğunu, yerlerinden çatısına kadar biraz şey var, eksiklikler var ama sonuçta insanları bir araya getirmek çok önemli.
Haberim var, haberim var.
Bu bakımdan da otelcilerle görüştüm. Çok şehir dışından gelen insanlar var. Birkaç günden beri yatanlar. Bu da işte bir şehre hareket getiriyor. Yani fuar amacına ulaşıyor demek. O konudan ama eksiklikleri de mazur görmek lazım. Zaman içinde hepsi oturur diye düşünüyorum.
Fuarımız herhalde yeni açılmış. Biraz zamanlama olarak aceleci olmuş ama gayet güzel. Böyle fuarlar Balıkesir'e faydalı olacağı inancındayım. Ne kadar çok fuar olursa Balıkesir ekonomisine o kadar katkı olur. Biz tarım şehriyiz. Tarım şehri olduğumuzda böyle fuarlarla gösteriyoruz. Hayırlı olsun inşallah. Teşekkür ederim.
Tarım ve Hayvancılık Fuarı, 2011 fuarı, 2010 yılına göre daha gelişmiş olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 20 bin metrekare gibi bir kapalı alanda yapılması bir Balıkesirli olarak bizi mutlu etti. Daha önümüzdeki fuarların daha yüksek seviyede katılım olmasını temenni ederim.
Balıkesir'in bu ikinci fuarı, tarım ve hayvancılık fuarı. Bu sene oldukça ilgi görüyoruz fuara katılım olarak. İnşallah gelecek yıllarda daha da iyi olacağını sanıyoruz. Bu sene biraz acemiliği de oldu galiba fuar yapımcılarının. Sıkıntılı bir dönem geçirdik biz fuara katılımcı olarak ama sonuç olarak memnunuz. Şu anda gelenlerden memnunuz, katılımdan memnunuz, ilgiden memnunuz.